Oyun dünyasında her yıl büyük küçük yüzlerce oyun piyasaya sürülse de çıktığı yıla damga vuran ödül törenlerinde kıyasıya yarışan, çıkışından onlarca yıl sonra bile hala birçok oyuncu için şahsına münhasır dünyanın en iyi oyunu olarak görülmeye devam eden birçok oyun var. Bir oyun çıkar çıkmaz birçoğumuzun ulan acaba M C puanı kaç diye akın akın girip oyunların puan ortalamalarına baktığımız Metacritic yirmi birinci yüzyılın en iyi yirmi oyununu listelemiş. Bu listeye bakacağız. yirminci sırada iki bin yılında çıkış yapan Sega tarafından Dreamcast oyun konsolu için geliştirilen Skies of Arcadia yer alıyor. Skies of Arcadia sıra tabanlı savaşlara ve deneyim puanına, yani sürekli güçlenmeye odaklanan bir yapım. Oyun başlarda her ne kadar korsan temalı bir J R P G gibi dursa da aslında tam olarak öyle değil. üç boyutlu yapıda uzayın derinliklerinde, yani bolca bilim kurgu öğelerinin yer aldığı bölüm dizaynlarını da barındırıyor oyun. Oyunun geliştirme ekibinde Panzer Dragoon, Phantasy Star, Sonic the Hedgehog ve Sakura Wars yapımlarında katkıda bulunan birçok personel de yer alıyor. Oyun eleştirisel anlamda oyuncuların o dönem adına oldukça beğendiği bir yapım olmayı da başardı. on dokuzuncu sırada Japon mitlerinden esinlenip geliştirilmiş olan aksiyon macera oyunu statüsündeki Okami yer alıyor. Clover Oyun Stüdyosu'nun iki bin altı yılında PlayStation Exclusive olarak çıkardığı oyun iki bin on yedi yılında Capcom tarafından Okami H D adıyla bilgisayar ve yeni nesil konsollar için de yenilenip Steam ve PlayStation Store gibi mağazalardaki yerini almıştı. Zaten oyunu geliştirip PlayStation'a çıkaran Clover isimli stüdyo maddi yetersizlikler ve farklı sorunlardan dolayı oyunu yayınladıktan bir iki yıl sonra kapanmıştı. O ara Capcom almıştı oyunun haklarını. I P için yeni bir oyun geliştirmediler ama en azından başarılı bir yapımı tarihe gömmek yerine cilalayıp gün yüzünde tutmayı başarabildiler. Mürekkep grafik temasını kullanan oyunda Güneş Tanrısı Amaterasu'nun dünyayı kötü güçlerden kurtarma macerası anlatılıyor. Fantezi öğeleri, başarılı açık dünya yapısı, keyifli R P G elementleri ve sürükleyici aksiyon yapısıyla on dokuzuncu sırada yer alıyor dediğim gibi Okami. on sekizinci sırada Ubisoft'un unuttuğu Hitman oyunlarıyla beraber konu gizlilik aksiyon oyunları olunca parmakla gösterilen Tom Clancy'nin Splinter Cell serisinin ilk oyunu yer alıyor. iki bin iki yılında çıkış yapan oyun Sam Fisher adında son derece eğitimli, tecrübeli bir ajanı kontrol ettiğimiz, rakiplerimizi kendimizce oluşturduğumuz casusluk taktikleri veya isteğe bağlı hızlı aksiyon eşliğinde alt ettiğimiz mükemmel bir serinin başlangıcıydı. İki yıl boyunca Ubisoft Montreal tarafından geliştirilen oyunun yayıncılığını o dönem Microsoft yapmıştı. Ve oyun ilk yılında kısa süreliğine Xbox için exclusive olarak yayınlanmıştı. iki bin üçte ise oyun bilgisayar, PlayStation, GameCube ve Game Boy Advance konsollarıyla buluşmuştu. Türünün nadide örneklerinden biri haline gelen Splinter Cell I P'si yıllar geçtikçe birçok başarılı devam oyunuyla karşımıza çıktı. Ama dediğim gibi uzunca bir dönem için Ubisoft'tan ya eski oyunlar için remake projeleri bekledik ki şu an oyun dünyası remake furyasından aldı yürüdü. iki üç yıllık oyunları bile elli kere remakeleyip sıfır oyun parasına satan stüdyolar mı dersin? Ya da hakkıyla bu işi yapıp medya ve oyunculardan oldukça iyi not alıp oyun ödüllerine layık gösterilen yapımlar mı dersin? Splinter Cell'e bakınca da bu furyadan en büyük pasta payını alabilecek I P'lerden biri aslında. Ya da remake yapmıyorsanız şu seriye yeni tek oyunculu oyunlar yapın diyoruz ama o da yok. Ubisoft'a baktığımızda ise son yıllarda çıkardıkları en iyi oyunu geliştiren stüdyoyu kapatmakla meşgul abilerimiz. Neyse, sponsorumuza değinip devam edelim. Call of Duty Black Ops altının online bölümü için yeni sezon geldi çattı. Oyunun çok oyunculu bölümünü çok daha akıcı, çok daha keyifli bir hale getirecek olan LagoFast oyun V P N'inden bahsedeceğim. LagoFast, Call of Duty Black Ops altıda dahil birçok oyunda ping sorunlarını ve F P S droplarını ortadan kaldıran bir oyun V P N'i.
LagoFast'i resmi web sitesi üzerinden indirip kaydolduktan sonra açılan pencerede Black Ops altı bölümünden oyunu boostlayarak tüm ayarları sitemizde en optimal hale getirip oynayabiliyorsunuz. Ayrıca ping veya lag'da oluşan F P S droplarla karşılaşıyorsanız server seçme bölümünden size en yakın sunucuyu seçip sorunsuzca akıcı bir oyun deneyimi yaşama şansınız da var. LagoFast sayesinde ülkemizde yasaklanan Discord'da kullanılabilir hale geliyor. Hem Call of Duty'yi boostlayıp hem de aynı anda Discord'u kullanabiliyorsunuz. Özellikle oyunda yeni bir oyuncuysanız LagoFast'in kolay lobi seçeneği sayesinde K D A oranı daha düşük veya size en uygun oyuncuların buluştuğu lobilere girme imkanıyla oyundan aldığınız keyfi katlayabilirsiniz. Eğer bir konsol oyuncusuysanız LagoFast Box sayesinde PlayStation, Xbox ve Switch konsollarınızda da LagoFast'in sunduğu tüm imkanlardan faydalanabiliyorsunuz. LagoFast Box'ı satın aldıktan sonra da gönderim için hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Tools bölümündeki Call of Duty Meta Loadout sayesinde profesyonel oyuncuların kullandığı hazır metaları LagoFast'in sizler için hazırladığı web sitesi üzerinden link olarak kopyalayıp bu bölüme yapıştırarak oyuna entegre edebilirsiniz. Yani direkt bu metaları otomatik olarak dizip hızlıca kullanabiliyorsunuz bu sayede. Bu arada LagoFast satın almadan önce bir gün ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Memnun kaldığınız takdirde size özel planı seçip satın alabilirsiniz. Satın alırken Mustafa kodunu kullanarak yüzde otuzluk da bir indirim kazanabiliyorsunuz. LagoFast'in linki videonun açıklama bölümünde. Listenin on yedinci sırasında Minecraft yer alıyor. üç yüz milyondan fazla satarak günümüzde dünyanın en çok satan oyunu unvanına sahip olan Minecraft için hala böyle çok çocukça duran çocuk oyunu tabirleri kullanılsa da bence daha farklı bir perspektiften bakmamız gerekiyor. Şahsen Minecraft'ta öyle oynadığım, sevdiğim bir oyun değil. Ama herhangi bir antiliğim de yok oyuna karşı çünkü niye olsun? Ya sadece ilgimi çekmiyor. Fakat Minecraft'a odaklandığımızda topluluk tarafında sürekli gelişen, sürekli iyi anlamda güncellemeler alabilen bir oyundan bahsediyoruz. Modlar oyunu sürekli güzelleştiriyor. Hatta bir takipçim bununla ilgili çok güzel bir yorum yapmıştı. Minecraft'ın en çok indirilen mod paketi yirmi üç milyonla R L C Craft'mış. En çok indirilen moduysa üç yüz yetmiş bir milyonla C moduymuş. Oğlum üç yüz yetmiş bir milyon download ne demek lan? on iki yıl önce çıkan bu yapının hala deli dehşet satıyor ve güncelleniyor olması da sürekli büyüyen bir topluluğu arkasında tutması anlamına geliyor. E yani oynayanı da keyif alıyorsa bize saygı duymak düşer. on altıncı sırada S S X adında snowboard oyunu serisinin ilk oyunu yer alıyor. E A Kanada'nın geliştirdiği ve Millennium'da yani PlayStation iki için çıkan, yayıncılığın ise E A'nin yaptığı bir spor oyunu kendisi. Oyun çıktığı dönem çok sayıda endüstriyel ödülün sahibi olurken medya ve oyuncu topluluğu tarafında da oldukça olumlu beğenildiği belirtilen eleştiriler almış, ticari başarı tarafında da geliştiricisini ve yayıncısını tatmin edebilmişti. Oyunda her biri kendi sürüş ve biniş yetenekleri bulunan karakterlerden birini seçip farklı yapılardaki parkurlarda rakiplerimizle yarışıyoruz. Yani tür olarak bana pek hitap etmese de dediğim gibi dönemi için el üstünde tutulan yapımlardan biri olabildi S S X. on beşinci sırada benim de çok sevdiğim iki D bulmaca platform türündeki Braid yer alıyor. Yani evet, oyunu çok seviyorum ama iki D platform bulmaca ve aksiyon türünde bu listeye daha iyi oyunlar ekleyebilirdim. Yani orada biraz şaşırttı beni. Zaten listenin ilerleyen dakikalarında da Bu oyun yerine çok daha iyisi olabilirdi diyeceğim oyunlarla karşılaşacağız. Neyse, Brave Number One isimli bağımsız bir stüdyo tarafından geliştirilmiş ve iki bin sekizde Xbox yüz altmış için piyasaya sürülmüştü. Kısmi dönem için exclusive kalan oyun iki bin dokuzda bilgisayar ve PlayStation üç için de portlanmıştı. Oyundaki ana karakterimizin adı Tim. Amacımız ise bir prensesi tehlikeli bir canavarın elinden kurtarmak. Bu arada hikaye ne kadar basitmiş gibi dursa da oyun boyunca yer alan çeşitli metin pasajlarıyla beraber çok yönlü ve çok keyifli bir anlatım biçimi ortaya çıkıyor. Bu da basit konuyu başarılı bir sunum eşliğinde servis edebiliyor oyuncusuna. on dördüncü sırada Dwarf Fortress yer alıyor. iki bin altı yılında bilgisayar için çıkış yapan oyun inşaat simülasyonu ve roguelike unsurlarını karmalayan bağımsız bir yapım. Şahsen hiç ilgimi çekmedi. Hani böyle oyunu oynuyormuşumdan ziyade sanki bir şeyler kodluyormuşum gibi bir izlenim verdi bana ve oyunu oynamadım. Sadece gördüğüm görsellerden ibaret konuşuyorum. Ve aranızda oyunu oynayanlar varsa gerçekten deneyimlerinizi, ne düşündüğünüzü, oyunun yapısını merak ediyorum. Hani varsa oynayan yorumlarınızla beni aydınlatırsanız mutlu olurum. on üçüncü sırada iki bin altı yılında bilgisayar için çıkış yapan Company of Heroes yer alıyor. Relic Entertainment'ın geliştirdiği, T H Q'nun yayıncılığını üstlendiği gerçek zamanlı strateji türündeki bu oyun, oyun dünyası tarihinde Games for Windows etiketini kullanan ilk oyun olma özelliğine de sahip. Oyun ikinci Dünya Savaşı sırasında geçiyor. İki farklı oynanılabilir bir grubu kontrol ediyoruz. Oyuncular üst yapıları inşa etmek, yeni birimler üretmek ve düşmanları yenmek için haritadaki çeşitli keşif noktalarını, çeşitli kaynak lokasyonlarını ele geçirmeyi hedefliyorlar. Company of Heroes çıktığı yıl yılın en iyi strateji oyunu seçilirken fazlaca ödül kazanabilmişti. on ikinci sırada Tanrı Katili Kratos'la tanıştığımız God of War serisinin ilk oyunu yer alıyor. Sony'nin çatı stüdyolarından olan Santa Monica'nın geliştirdiği God of War iki bin beş yılında PlayStation iki exclusive olarak çıkış yapmıştı. Yunan mitolojisinde geçen ve mitolojideki neredeyse birçok tanrıyı karşımıza aldığımız oyunda kurgusal bir tanrı olan Kratos kontrol ediyoruz ve oldukça brutal olan hack and slash yapısıyla aksiyonun dibine vuruyoruz. Son zamanlarda ilk oyunun da dahil olduğu tüm eski nesil God of War oyunlarının yeni nesil konsollar ve bilgisayar için tek bir paket halinde cilalanacağı da net söylentiler arasında. Zaten ben de şu videoda bu konuya değinmiş, detaylarını konuşmuştum. İlgilisi bakabilir. Listenin on birinci sırasında bu yıl çıkış yapan Metaphor ReFantazio yer alıyor. Ben de oyunu doksan saat oynamış, bitirmiş ve inceleme videosunu yayınlamıştım. Orada galiba Türkiye'de oyunu böyle baştan sona bitirip incelemesini yapan tek ben varım çünkü bu gibi bir inceleme başka bir yerde görmedim. Ama bunu övünmek için söylemiyorum, sadece şunu merak ediyorum. Ya insanlar yeni bir Persona oyunu gelsin, işte ne bileyim Atlus yeni bir oyun çıkarsın diye deli dehşet bekliyordu. Ülkemizde J R P G seven de çok ama bu oyunla ilgili içerik çok az. O biraz şaşırttı beni. Persona oyunlarından tanıdığımız Atlus'un çok kısmi noktalarda gerçek zamanlı aksiyonla süslemeye çalıştı ama genele vurunca yine sıra tabanlı aksiyon sisteminin üzerine kurulu. Her anlamda Persona oyunlarına çok benzese de içinde farklı ekstralar bulunduran bir J R P G kendisi. Ama oyunun şöyle bir sıkıntısı var bak, uzadıkça uzuyor yani, lastik gibi uzuyor. Ya J R P G oynayanlar bu duruma alışıktırlar. Hani böyle bazı karakterler oy ay uy uy yapacak diye böyle iki cümlede anlatılacak şey on cümleye yirmi cümleye kadar uzar. Ama bu sistem doğru yerde kullanıldığında böyle stresli, yorucu ilerleyen o J R P G yapısı, o böyle Uzun soluklu J R P G yapısı oyuncuya nefes aldırır. Dediğim gibi güzel de işleniyorsa böyle yüz güldürür. Karakterlerle olan bağımız, sempatimizi arttırır. Fakat Metaphor ReFantazio bu olayın o kadar bokunu çıkarmış ki. Yani oyunu doksan saat oynadıysam yirmi saatinden fazlası olayların acayip gereksiz uzatıldığı sekanslara dayanıyordu. Yani şunu diyebilirim, Metaphor ReFantazio hikaye dinamiklerini ve mekaniklerini olduğu gibi korurken en baba şöyle kırk kırk beş saatte bitebilen bir yapım olsaymış bence yılın en akan giden en başarılı oyunlarından biri olabilirmiş. Yanlış anlaşılmasın, kesinlikle yılın zaten en başarılı oyunlarından biri ama akıp gitmesi tarafında bir sorun var. Yani oyuncu eh tamam lan artık anladım ha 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 diyebiliyor. Ve merak eden varsa söyleyeyim, benim için kesinlikle yılın oyunu değil kendisi. Bunu şundan dolayı açıklıyorum. Çok fazla insan Metaphor'a kesin yılın oyunu Metaphor olacak, bak deli gibi bekliyoruz işte şöyle geliyor böyle geliyor diyordu. Fakat fikirlerimi değişti bilmiyorum çünkü oyun çıktıktan sonra kimse konuşmadı oyunu. Yani demem o ki benim için her ne kadar üst seviye bir J R P G deneyimi olsa da Metaphor ReFantazio bu yıl çıkan oyunlara baktığımda yılın oyunu adaylığında çok daha güçlü gördüğüm oyunlar var. Tabi bu benim öznel yorumum, yani Metaphor için kesin yılın oyunu olacak gözüyle bakan arkadaşlar vardır aramızda, onlara da saygım sonsuz. onuncu sırada Jet Set Radio yer alıyor. Aslında Jet Set Radio'yu yapısal anlamda Microsoft'un Sunset Overdrive'ına benzetebiliriz. iki bin yılında Smilebit Studio tarafından geliştirilip Sega'nın yayıncılığını yaptığı yapım yirmi dokuz Haziran iki binde Dreamcast için çıkış yapmıştı. Oyunda gençlik çetelerinden birinin bir üyesini kontrol ediyoruz ve amacımız Tokyo'yu ele geçirmeye çalışmak. Karakterimiz ayağındaki patenler sayesinde oldukça mobil bir yapıdaydı. Bununla beraber Quick Time Event'e ve gerçek zamanlıya dayalı belli başlı aksiyon sekansları ve dönemi için olabildiğine zengin çevre etkileşimleriyle oyuncuları fazlasıyla memnun edebilmişti oyun. Listenin dokuzuncu sırasında benim de çok sevdiğim Gears serisinin ilk oyunu olan Gears of War yer alıyor. Third person shooter türüne büyük yenilikler ve sistematik özellikler ekleyecek olan bu yapım iki bin altı yılında Xbox üç yüz altmışa exclusive olarak çıksa da iki bin yedi yılında bilgisayar oyuncularıyla da buluşmuştu. Oyun özellikle siper yani cover mantığıyla oldukça akıcı bir animasyon ve dinamik yapısına sahip olmasından mütevellit bu noktada kendisinden sonra gelecek olan birçok hemcinste yol gösterici bir oyunda olabilmişti. Ana hikayesini tek başımıza veya co-op olarak da oynayabildiğimiz oyunda sekiz oyuncuya kadar çeşitli modlarla oynanılabilen bir çevrim içi oyun deneyimi de yer alıyordu. Gears of War piyasaya sürülmesinin ardından on hafta içerisinde üç milyondan fazla satarak Microsoft'a beklediğinin üstünde bir ticari başarı kazandırmış ve bu sonuçta seri birçok devam oyunuyla teker teker karşımıza çıkmayı başarmıştı. Hatta Xbox'ın son showcase'inde serinin henüz bir gameplay veya çıkış tarihi tarafında görselini göremiyor olsak da sinematik anlatıma odaklanan minik bir trailerla birlikte gelecek devam oyunu bizlere göz kırptı. Merakla bekliyorum çünkü Gears gerçekten özlediğim bir seri. Çok uzun zamandır da yeni bir şey görmeyi bekliyordum. Nasip Xbox'ın son showcase'indeymiş. sekizinci sırada Devil May Cry serisinin ilk oyunu yer alıyor ama bu beni biraz şaşırttı. İlk oyun da serinin en başarılı oyunlarından biri kesinlikle ama eğer beşinci oyun haricinde daha eski nesil bir Devil May Cry oyunu girecekse bu listeye bu kesinlikle üçüncü oyun olmalıydı abi. İkinci oyunu saymıyorum çünkü bence Devil May Cry iki gameplay başarısının haricinde hem hikayesi hem bölüm tasarımları tarafından bence rezalet bir yapıdaydı. Fakat üçüncü oyun her anlamda serinin birçok severi tarafından şüphesiz en iyi Devil May Cry oyunu olarak görülüyor. Metacritic'in listeye üçüncü oyunu almayıp ilk oyunu alması şaşırttı bu noktada beni.
Bir de Devil May Cry ile ilgili bence birçoğunuzun bilmediği çok ilginç bir olay var. Biliyorsunuzdur, Devil May Cry Capcom'un geliştirip yayınladığı bir seri. Devil May Cry'in ana karakterlerinden olan Dante ise aslında Capcom'un bir diğer oyun serisi Resident Evil'ın ikinci oyunu için baş kötü, yani düşman bir karakter olarak geliştiriliyordu. Fakat karakterin görünümü, hikayesi, pettingleri ve mizacı geliştirici ekibin başındaki Hideki Kamiya'yı etkiliyor. Ve Dante'yi Resident Evil ikinin baş kötüsü olarak harcamak yerine ona özel bir oyun serisi çıkarmayı planlıyor Hideki. Sonrasında ise Dante'nin hikayesi yine Hideki Kamiya'nın başında olduğu geliştirme ekibi tarafından farklı perspektiften ele alınıyor. Ve Devil May Cry, yani Şeytanlar da Ağlayabilir isimli, yine kamera açıları tarafından Resident Evil ekolünü takip eden, yani yer yer sabit, yer yer mekana göre açı değiştiren bir yapıda olan Souls oyunlarını aratmayan zorluktaki boss fight'ları ve farklı tarzdaki kombolarla çeşitlenen aksiyonuyla, mükemmel karakterleriyle, harika hikayesiyle oyuncular için başyapıt bir hack and slash oyunu çıkıyor ortaya. Sonra bu oyun beğeniliyor ve bir seriye dönüşüyor. Listenin yedinci sırasında Vahşi Batı oyun ekolünü iki bin on yılında zirve dönemleriyle tanıştıran Red Dead Redemption serisinin ilk oyunu yer alıyor. Aslında serinin Red Dead Revolver adında iki bin dört yılında çıkan bir oyunu var. Eğer onu göz önünde bulundurup Red Dead Redemption bire Revolver'ın halefi olarak bakarsak seri baz altında ikinci oyun gözüyle de bakılabiliyor Red Dead Redemption bire. Lan oğlum boş yapma anlat dediğinizi duyar gibiyim. Burada bilgi veriyorum. Terbiyesizlik yapmayın. Hizmet veriyoruz burada. Hizmet. Terbiyesiz adam. Anlatmıyorum. Allah anlat. <laughs> Arada şakalar. Rockstar'ın San Diego stüdyosunda geliştirilen oyun iki bin on yılında önce PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış ekskluzif olarak çıkış yapmış, günümüzde ise bilgisayar oyuncularıyla da buluşmuştu. Hatta birkaç gün önce bilgisayar portunu bitirip incelemesini de yayınladım. Bu arada Xbox olanlar varsa aranızda oyun Xbox'ın mağazasında altmış dört lira lan. Şahsen Xbox'ım olmamasına, oyuna PlayStation'da ve Steam'de sahip olmama rağmen ben Xbox tarafından aldım oyunu. Niye sen mal mısın diyenler olacaktır illaki. Çünkü altmış dört liraya oyun görünce sevinçten eli ayağı titreyen bir gençliğe dönüştürüldük abi biz. Ya altmış dört lira abi dursun köşede dedim, aldım. Red Dead Redemption on dört küsür gibi bir yıla rağmen hala gençliğini korumayı başaran, hala birçok başlıkta kusursuz bir oyun deneyimi sunabilen, hala çok keyifli bir oyun. Fakat bana ilginç gelen bir şey var. Red Dead Redemption iki gibi bir yapım varken oyun dünyasında R D R biri bu listeye koymaz, R D R ikiye yer verirdim ben şahsen. Bak mesela God of War tarafından neden o zaman iki bin on sekizde Ragnarok yok da ilk God of War oyunu var diye sorgulayabilirsiniz. Şimdi God of War iki bin on sekizde Ragnarok'a bakınca o eski tamamen brutal, tamamen hack and slash odaklı yapısından sıyrılıyor I P. Yani bu iki oyun markaya aksiyon macera türüne eviriyor. Oyunun yapısı da her anlamda değişiyor. İşte kamera açısı değişiyor, bölüm tasarımları değişiyor, aksiyon yapısı değişiyor. Yani eski God of War'lar ve yeni God of War'lar arasında bir fark olduğu için eski God of War'lar varken niye yenileri yok demem. Ha şunu diyebilirim, üç varken neden biri koyuyorsun bak, ya da iki varken neden biri koyuyorsun. Çünkü iki ve üç bence birinci oyundan çok çok daha iyi oyunlar. Ama R D R bir ve R D R ikiye baktığında bir yapı değişimi, bir tarz değişimi yok. Sadece aynı yapının çok daha geliştiği, çok daha modernize edildiği, çok daha detaylandırıldığı ve çeşitlendirildiği bir ürün çıkıyor ortaya. Gerçi R D R birde karşılaştığım birçok dinamik ve mekanik R D R ikiden çıkarılmış olsa da R D R iki de kendi içinde büyük yeniliklere ve kusursuz dinamiklere sahip bir yapım. Yani dediğim gibi Red Dead Redemption bir kesinlikle kusursuz muazzam bir yapım ama çok daha iyisi yani. Red Dead Redemption iki varken R D R ikiyi koyardım ben listeye. Listenin altıncı sırasında The Last of Us yer alıyor. Sony'nin alt firmalarından olan Naughty Dog'un geliştirdiği oyun kimisi için dünyanın en abartılan, kimisi için ise dünyanın en iyi oyunu olarak görülen, yani oyuncu kesimi ikiye bölen oyunlardan biri. Uzun yıllar PlayStation üç exclusive kalan oyun iki bin yirmi üç yılında The Last of Us Part bir başlığı altında Türkçe dublaj seçeneğiyle bilgisayar oyuncularıyla da buluşmuştu. Yine kimileri için oyun dünyasının en kötü karakteri, kimileri içinse gerçek bir baba figürünü temsil eden Joel Miller'ı oyunun genelinde kontrol ediyoruz. Çok minik noktalarda ise Ellie Williams da kontrolümüze veriliyor. Kıyamet sonrası temasını işleyen oyunda hem düşman çete ve çapulcu insanlara hem de Cordyceps adındaki mantar yüzünden zombileşen yaratıklara karşı mücadele veriyoruz. Aynı zamanda Hollywood standartlarında bir hikaye sunumuna şahitlik ediyoruz. beşinci sırada yine bir PlayStation Exclusive olan Little Big Planet yer alıyor. Hatta birçok insan belki bu I P'yi Sackboy adıyla da biliyor olabilir. Little Big Planet oyna, yarat, paylaş sloganını benimseyen bir bulmaca platform oyunu. Özellikle ailecek oyun oynamayı sevenlerin, çocuklu ailelerin çokça tercih ettiği oyun yapısını benimseyen Little Big Planet şahsen hiç oynamadığım bir oyun ve listeye alır mıydım? Hayır. Dördüncü sırada Elden Ring var. Hani Zelda oyunlarının uçsuz bucaksız bir keşif sistemi vardı ya, böyle oyunun neresine baksan yeni bir olay pırtlıyordu hani. İşte o mantığı Souls oyunlarının bir parçası haline getiren Elden Ring bununla beraber binek sistemi adı altında olabildiğince geniş ve sürprizlerle dolu bu dünyayı daha hızlı dolaşmamız, daha hızlı keşfetmemizi sağladı. Gerek lore'larında gizli müthiş hikayesi, gerek sayısı sınıflandırma ve aksiyon biçimiyle belki de birçok Souls severler için türünün en iyi oyunu olabildi. Çıktığı yıl God of War Ragnarok'la kıyasıya yarıştığı Game of the Year ödülünü de kucakladı. Üçüncü sırada BioShock serisinin ilk oyunu var. Serinin ilk oyunu ütopik bir sualtı şehrinde geçiyor. Oyun çok farklı, çok yaratıcı silah yapılarıyla, çok farklı yetenek bütünlükleriyle, eşine az rastlanır kalitedeki aksiyon sistemiyle, dolu dolu empati kurabileceğimiz birçok karakter tasarımıyla, abi kısaca sunduğu her şeyle first person shooter severlerin vazgeçilmez oyun serilerinden biri. Listenin ikinci sırasında Halo Combat Evolved yer alıyor ama benim bir sorunum var. Ben şu Halo serisine bir türlü girişemiyorum lan. Belki sizde de oluyordur bu durum yani, Halo için olmasa da farklı oyunlarda. Hani böyle bir oyunu oynamayı, ona girişmeyi çok istiyorsundur içten içe ama seni o iten güç devreye girmiyordur. Hani o istek bir türlü eyleme düşün, dönüşemiyordur. Böyle ya üşengeçlik giriyordur işin içine ya başka bir şey. Ha, konu ben olunca üşengeçlik değildir o diyor olabilirsiniz. Çünkü ben deli dehşet oyun oynayan bir adamım. Yani deli dehşet oyun bitirip içerik çıkaran bir adamım. Şimdi de çok seviyorum. Oyun oynamayı çok seviyorum ama abi şu Halo serisine bir girişemiyorum ya. Özellikle oyun dünyasının en sevilen karakterlerinden olan Master Chief'i daha yakından tanımayı, kontrolünü ele almayı cidden çok istiyorum ama dediğim gibi olmuyor. Umarım bir gün nasip olur. Halo Combat Evolved Bungie Studio tarafından geliştirilmiş ve on beş Kasım iki bin birde Microsoft tarafından yayınlanmıştı. Ayrıca günümüze kadar envai çeşit oyunuyla karşılaştığımız Halo serisinin ilk oyunu kendisi. Listenin birinci sırasında ise First Person Shooter türünün cyberpunk ve bilim kurgu öğelerinin işlendiği nadide yapımlarından olan Perfect Dark yer alıyor. Rare Oyun Stüdyosu'nun Nintendo altmış dört için geliştirdiği oyun yine aynı konsolun bir başka aksiyon oyunu olan GoldenEye sıfır sıfır yedi için ruhani bir devam oyun niteliğinde taşıyor. Hatta Xbox'ın son showcase'inde oyunun remake'i tanıtıldı ve acayip iyi duruyor. Remake için henüz bir çıkış tarihi verilmedi ama oldukça uzun, oldukça detaylı, çok çok da iyi duran bir gameplay fragmanıyla karşılaştık. Merakla da bekliyorum kendisini. Yani eleştiriye bayağı açık, birçok noktada da bana saçma gelen bir liste oldu bu. Hani bana sorsan şu listede çok büyük değişikliklere giderdim. Mutlaka bir Max Payne, bir Uncharted, bir Call of Duty, bir G T A Vice veya bir G T A San Andreas, ne bileyim işte bir Zelda, bir Prince of Persia, bir Witcher üç, bir Baldur's Gate üç eklerdim lan bu listeye. Çünkü listeden çıkarılması gereken bence çok fazla oyun var. Mesela Halo Combat Evolved'dan çok daha iyi first person shooter'lar vardır. Perfect Dark belki dönemi için çok iyidir ama yirmi birinci yüzyılın tüm oyunlarını kapsıyorsak, tüm shooter'larını kapsıyorsak en iyisi değildir. Özellikle listenin birinci sırasında olması çok tuhaf bence. Little Big Planet mesela tamam tatlı cıvıl cıvıl bir oyun da yani yirmi birinci yüzyılın en iyi beşinci oyunu değil oğlum bu. Metaphor ReFantazio ve çok iyi bir oyundu ama bunun yerine Persona üç, Persona dört veya Persona beş yazılabilirdi ki bence Persona oyunları çok daha iyi. Jet Set Radio'ya göre çok sevmesem de Sunset Overdrive <laughs> bence çok daha başarılıydı. Hani bu tarz bir şey yazacaksan Sunset Overdrive koy listeye. Bright yerine iki D bir platform ve bulmaca yazacaksan bir de aksiyon eklerim abi üstüne. Ori and the Will of the Wisps'i yazarım. Splinter Cell mükemmel bir seri, girebilir listeye ama ilk oyunu yerine Blacklist'i koyarım mesela, çok daha mantıklı olurdu. Yani dediğim gibi liste pek başarılı gelmedi bana ama denk geldim, sizle de paylaşmak istedim.